Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Garten of Banban 4 trailerını yayını bakıyoruz. Ben işte şey yaptım. Şimdi bu trailer'ın ilk başta izleyeceğiz. Sosye'nin ablamıza bir şey olmuş. Şöyle Chef Toaster var. Burada da Jumbo Josh'umuz var, yaralanmış. Tam Offline. Bu neydi? Chef Toaster abimiz miydi? He, birkaç tane teorim çıktı aklıma. Abu. Bu oyun güzel olacak aga. Bu oyun beklediğimizden de güzel olacak. Eminim artık. Artık Şerif Toaster abimizi göreceğiz be. Artık göreceğimiz emin olduk. Ve Queen Bonsai ablamız. Ablamızın kraliçe tacını ve kulaklarını gördük. Uzun tavşan kulakları gibi. Şimdi hemen reklam çıktı ya, çok saçma.
Who's ready to hatch some cool pets?
Ben size bunu göstermem.
Click here to make your very own.
Arkadaşlar gözükmüyor ama gözüküyor. Dur. Şimdi bir inceleyelim. Hani bu kuş bildiğin Evil Banban'a benziyor arkadaşlar. Hemen size gösterelim. Arkadaşlar ama o kuş görmeyeceksiniz zaten. Ben bir tane ayarlanmış var sizin için. Hemen bunu da buraya koyalım. Şimdi burada Evil Banban'la Evil Tartabird olabilir mi? Bu ismi Evil Tartabird olabilir mi? Her neyse. Burada işte Evil Banban'ın da beyaz gözleri vardı. Burada da Tarta kuşunun beyaz gözü var. Acaba Tarta kuşu kafayı Güvenli Muhammed'in de kafayı yedi mi? Veya neden kafayı yedi? Heh. O işte o güzel bir soru. Şimdi devam edelim. Şimdi burada işte şey vardı. Burada işte arkadaşlar Slow Selin ablamız. Hani en sonunda bir tane savaş olmuştu ya. Böyle çok büyük bir enkaz olmuştu ya. Çok büyük bir deprem olmuştu ya işte. Garten of Banban 3'te biz bunu görmüştük ya. Bu da bu Şerif Toaster'ın hapishanesi mi ya bu? Şerif Toaster bence beklediğinden daha güçlü. Burada oh evlerini bildiğini hapsetmiş Şerif Toaster. Ben Şerif Toaster çok güçlü aga be. Ben artık öyle düşünmeye başladım. En güçlü karakter Şerif Toaster olacak bence. Çünkü Fly'ı da hapsetmiş. Öple kuşu.
Ve burada da Queen Bonsai'ye bakın arkadaşlar, hani en sonda bir tane büyük bir savaş olmuştu ya. İşte büyük ihtimal Şerif Toadster bunları hapsetti. Bu işte Jumbo Josh hapsetmiş. Banban'ı trailer'da görmüyoruz. Çünkü onu Jester hapsetti. Jester bunu hep Jester Stinger falan hapsetti. Chapter 4'te acaba Jester görecek miyiz be? Jester gelir de. Burada işte bir tane kart koyuyoruz. Ve ondan sonra this is, buradaki hiçbir şey komik değil diyor. Ve Garten of Banban 4'ün ana boss'u Chicky. Ana boss şeyde de Chef Toadster de iyi olan karakter Chef Toadster. Arkadaşlar bir de şunu fark ettim. Hep ana ekranda olan karakterler iyi. Öyle anlıyorum ben. Jumbo Josh iyi yani. Şimdi belki kötü de olabilir. Şimdi bu yazı neden bu kadar şekillendirildi? Bence Garten of Banban 4 oyunun sonu olacak. Çünkü 4 oyun çıkarmışlar. Daha Poppy Playtime 3 çıkmamış be. Dördüncü oyunu çıkarmadılar da 3 oyun çıkarmışlar. Bildiğin gibi Poppy Playtime 3 çıkmadan. Hemen çıkarmışlar ya. Arkadaşlar işte buraya kadar da videoma like atmayı ve abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye efendim. Görüşürüz. Arkadaşlar bye. Bla bla bye. Yanlışlıkla girdim de. Tamam. Hadi. Size hoşça kalın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda. Bye.